Ay ne?
Çocuklar, ne yapıyorsunuz?
Yıkıyoruz.
Bulaşık mı yıkıyorsunuz?
Evet.
Bana yardım mı ediyorsunuz?
Evet.
Ali, ne yapıyorsun?
Böyle bir şey yapıyorum.
Aferin size. Temiz oluyor mu bari?
Evet. Ya anne.
Bakayım oraya ne var orada? Aa, kocaman bir tencereyi yıkıyorsunuz.
Ya ben yıkayacağım.
Tamam, sen önce o fele bak, kenarları duruyor. Önce o kenarlarını bitir, ondan sonra. Bak şuraya sür, şuraya bak, bak. Bak buralara sür iyice.
Daha pislik var.
Ya bir şey olmaz. Önce orayı temizle, ondan sonra yıkarsın telini. Ya Ali'nin üstündeki ne? Bir bakabilir miyim Ahmet?
Evet.
Mutfak önlüğü mü giydin sen Ali?
Anne benim süngeri al. Sen de onu al. Ben daha süngeri yapıyorum.
Ya siz çok tatlı görünüyorsunuz ama.
Evet.
Aferin size. Sizi izleyen arkadaşlara ne söylemek istersiniz? Annelerine yardımcı olsunlar mı?
Evet. Herkes.
Herkes mi olsun annelerine yardımcı?
Araba kafanı sıkıyor.
Nasıl yardım edebilirler annelerine?
Kafa! Kafa! Kafa!
Oyuncaklarını toplayarak, evin tozunu alarak,
Evet. Bir de anneye toplayayım.
evi dağıtmayarak, değil mi?
Çocuğa toplayayım.
Evi dağıtmazsak annelere yardımcı olmuş oluruz.
Ya!
Ay, her yer ıslandı. Dur bakalım, temizlememiz lazım. Hadi hoşça kal de Ahmet.
Hoşça kalın. Ay!
Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Kalp kalın.
Kalp yapalım. Bize abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.